Tükürük bezi tümörleri yani kitleleri özellikle ilerleyen yaşlarda sıklıkla karşımıza çıkan baş boyun tümörlerinden bir tanesi. Burada önemli olan iki tane ana tükürük bezimiz var. Bir sağda ve solda burada parotis dediğimiz büyük tükürük bezi, bir de çenemizin altında submandibular gland dediğimiz diğer majör tükürük bezimiz. En sıklıkla parotis dediğimiz bu bölgedeki, yani kaba kulak olduğumuzda da şişen bölgedeki tümörlerdir. Burada nasıl fark ediyor? Hasta çenesinde yemek yerken bir şeyler oynamaya başlıyor. Eline bir kitle geliyor. Bu şekilde fark edebiliyor. Aynı zamanda submandibular yani çene altındaki tükürük bezlerinde de bazen tükürük bezinin çalışması ile ilgili ya da taş oluşması ile ilgili şişmeler oluyor. Bunlar da tümörlerle karışabiliyor. Burada tabii en önemli şey bu tümörlerin, bu şişliklerin hem iyi huylu hem kötü huylu olma ihtimali var. O yüzden bunlarda erken teşhis her tümörde olduğu için çok önemli. Ama burada en önemli şey ameliyatı planlamadan önce nasıl bir ameliyat planlayacağımız ve öncesinde neler yapmamız gerekiyor. İyi bir muayeneden sonra mutlaka bir görüntüleme ve gerekirse iğne ile ince iğne aspirasyon biyopsi dediğimiz bir biyopsi yapıyoruz. Ama burada cerrahisi gerçekten sıkıntılı bir cerrahi, tecrübeli ellerde olması gerekiyor. Neden? Çünkü bu tükürük bezinin lokasyonunda yüz sinirimiz geçiyor. Burada ameliyatı iyi planlamazsak yüz sinirine zarar verilebilir. O yüzden planlama ve doktor seçimi çok önemli.